Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Almanya'dan Türkiye çıkışı, büyütmeye gerek yok. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim her geçen gün tırmanırken, Almanya'dan dikkat çekici bir açıklama geldi. Berlin yönetimi, yapılan her açıklamayı büyütmeye gerek olmadığını belirtti. Son dönemde Yunanistan ile yaşanan gerilim ve İsveç-Finlandiya'nın NATO üyeliği başta olmak üzere Avrupa ile bir dizi gerilim yaşayan Ankara'nın hamleleri ve açıklamalarıyla ile ilgili bir yorum da Almanya'dan geldi. Almanya Hükümet Sözcüsü Yardımcısı Wolfgang Buchner, Türkiye'nin Yunanistan'a yönelik açıklamalarının hepsine yanıt vermek boşuna. Biz her zaman komşulara karşı tehditkar ya da dostça olmayan açıklamalar yapılmasının doğru olmadığını belirttik. Hükümet her fırsatta bu konuyu açıkça ifade etti. Dışişleri Bakanlığı da bu konuya dikkat çekti dedi. Buchner, Ankara'nın bir gece ansızın gelebiliriz sözlerine Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un nasıl yanıt verdiğine yönelik bir soruya, her açıklamayı büyüterek konuşmamız gerektiğine inanmıyorum dedi. Scholz'un gelecek hafta Atina'ya giderek Yunan mevkidaşı Mitsotakis ile görüşmesi bekleniyor.